Dediğim gibi gençlere, aşıklara anlayış göstermek şarttır. Sanki moruklar bir zamanlar genç olmadılar.
Abi öldüm ya.
Şimdi gençler için biz...
Kim bu herif böyle?
Temel dedim ya, bizim mahallede kahveci.
Ölümü gör beni bu herifle tanıştı. <laughs> İyi ki açtık şu radyoyu.
Ama usta ya, hani ders çalışacaktık.
Ya tamam işte çalıştık. Biraz da gırgır takılalım. Hadi götür beni hadi hadi ne olur ne olur hadi hadi hadi.
Tamam, tamam, gidiyoruz tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Abi ya sen de hastasın ya. Ben nereden bileyim nereden yayın yapılıyor?
<laughs> Ya atlarız benim arabayı, arayıp buluruz. Abi öldüm bu herife gülmekten, acayip matrak.
Önce gidip bir kahveye bakalım. Belki oradan yayın yapılıyor.
Tamam.
Bana bak, doğru mu diyorsun?
<laughs> Benim yalan söylediğim görülmüş mü? Zaten herkes biliyor. Tamircinin dükkanından yayın yapıyorlar.
Uy, tamirciden ha! Ben ha şimdi o dükkanı kafalarına geçirmez miyim?
<laughs> Ne kızıyorsun? Memlekette yayın özgürlüğü var, basın özgürlüğü var. Sen de gazete çıkar, radyo kur, televizyon kur. Sonra da kime gıcık oluyorsan ver yansın et, çamur at, harca! <laughs> Nasıl olsa özgürlük var, kimse karışamaz. <laughs>
Of! Ay ne de olsa lütfen ölçülerim değişti. Hamile beden satan yerde buralarda yok lütfen.
Tamam işte, benim dükkanın yanındaki Necla Hanım'dan alırsın. Ha?
Oraya kadar gitmişken sizden de bir iki çamaşır alırım lütfen.
Tabii şekerim, dün yeni mallar geldi. Bakarsın.
Aa, Fadime'de bir şey var.
Hiç bu kadar kızgın görmemiştim ben bunu.
Merhaba Meral Hanımcığım, merhaba lütfen hanımcığım. Hadi eyvallah.
Aa, Fadime neyin var lütfen?
Elinin körü var lütfen.
Aa!
Fadime, ne bu halin? Arkandan atlı mı kovalıyor?
Size açıklama yapmayacağım.
Ay, salı pazarına gitmeyecek olsaydım vallahi peşine takılırdım.
Ben de çok merak ettim.
Birini tepelemeye gidiyor ama kimi?
Yok yok, kahveden değil, tamircinin dükkanından.
Ciddi misin abi? Tamam oldu o zaman, oraya gidiyoruz.
Tamam, zahmet oldu, bye.
Güle güle.
Wow, eczacı da çok fıstık ha.
Kızım sen de karar ver, hani Temel'e hastaydın.
Ya o başka abi, o benim sinir sistemimi bozdu. Acayip matrak bir herif, çok merak ediyorum doğrusu.
Hadi.
Sayın dinleyiciler, şu anda stüdyomuzda konuklarımız var. Şimdi sizlere onları tanıtıyorum.
Ya uğraşma bizimle, kendin dalganı geç işte.
Uy! Konuklarımız ha buraya gelmeye biraz çekiniyorlar. Gelin de bunda çekinecek ne var ki?
Ula yedim seni kılçık! Yedim seni kaybana kalasıca!
Uy! Şu anda bir başka konuğumuz geliyor. Hepimiz onu yakından tanıyoruz. Ben daha da yakından tanımak istiyorum ama kısmet olmay. Buyurun Fadime Hanım.
Buyurdu kör olasıca. Sayın dinleyiciler, ha bu hamsi kafalı Temel benim hakkımda radyoya konuşay. Hoş, ben de şu anda radyoya konuşayım. Ama onun gibi edepsizlik etmiyorum. Ama bu utanmaz her daim beni rezil edi.
Ne oldu, bir yerin acımadı ya?
Ula sen kim, benimle evlenmeklik kim? Sen önce ayağına don al, don! Aç karnını doyurdun da benimle evlenmeklik mi kaldı? Buraya bakın sayın seyirciler, dinleyiciler. Ha buradan açıklama yapıyorum. Bundan sonra ha bu Temel benim hakkımda ne derse yalandır. Siz de ha bu yalancının radyosunu dinlemeyin. Başlarım onun aşkına. Kala kala boğa mı kaldım? Şimşir kafa!
Ula bir gırgır edelim dedik, burnumuzdan geldi.
Hadi artık biz de ufak ufak kaçalım.
Haydi gidelim, yürüyün.
Sakin ol, tamam.
Uy Temel, nereyesin? Hangisi hangisi göstersene.
<laughs> Sarışın olan.
Ey usta, sana hasta oldum.
Kim ula bu?
Seni tanımaya geldim, iyi mi?
İyi iyi, hoş geldin, sefa geldin.
Selam.
Merhaba kızım.
Ne haber Temel?
Merhaba Gonca Gül Hanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gamze okuldan arkadaşım. Radyoda seni dinleyince tanışmak istedi.
<laughs> Ya geberdim sana gülmekten. Mutlaka bu herifi tanıyacağım dedim.
O herif ben mi oluyorum?
<laughs> Abi espriye bak, espriye bak. Mutlaka bizim çocuklarla seni tanıştırmam lazım.
Allah bağışlasın. Çocuklarınız mı var?
<laughs> Ay bu herif beni öldürecek.
Oo, hadi hayırlısı.
Oldu bu iş, oldu. Benim radyo sayesinde şöhret oldun ha.
Hadi gidiyoruz, hadi hadi.
Nereye gidiyoruz? Gamze Hanım, ben kahveye gideceğim.
<laughs> Anlamadım, ne kahvesi?
Türk kahvesi. Yani benim kahve.
Ya gel benimle, seni bizim grupla tanıştıracağım. Biraz gırgır yapacağız, hadi.
Gırgır. Gırgır yapacağız.
Evet.
E git artık, böyle cici bir kıza hayır denmez.
Söylesene ya.
Ben ne karışırım usta?
Ya senin şamatana tav oldum, tamam mı? Arabam kapıda, gel biraz takılalım.
Takılalım anasını satayım.